Değerli seyirciler, her gördüğü sarışın kadının peşinden Madam Seks, Madam Seks diye koşan ucuz zamparalara dert anlatmak gerçekten de kolay değil.
Maşallah.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Burada burada.
Bunu parça parça yapar.
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak.
Parça.
Hadi bakayım.
Hocam siz?
Ben de çok seviyorum inşallah.
Ama ne kadar merak ediyorum.
Çok.
Yazık ya. Vallahi yazık ya.
Ya şimdi münafıklar ne olmuştur biliyor musunuz?
Baş sesleniyor.
Bana bak, vurma. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu çocuğu.